Hocam, minoksidil saç çıkarır mı?
Evet Perihan, minoksidil kıl çıkartır. Özellikle bizim androgenetik alopeside elimizi kuvvetlendiren ilaçlardan biridir. Fakat baktığınız zaman birçok bilgi kirliliği görebilirsiniz. Şunu söylemek gerekiyor ki sağlıklı bir kıl folikülünün büyüme evresi, durma evresi ve dökülme evresi vardır. Ve dökülme evresi yaklaşık 3-4 ay kadar sürer. Siz minoksidil kullanmaya başladığınızda bu dökülme evresindeki saçlar daha hızlı bir şekilde dökülür ve tekrar hızlıca büyüme evresine girer. Dolayısıyla sizden ricam, eğer minoksidil gibi bir ilacı kullanacaksanız bir ay kullanıp kesip bırakmayın. O zaman etkisini değil dökülme sürecini görürsünüz. Dolayısıyla evet, minoksidili kıl çıkartmakta kullanıyoruz. Saç çıkartmakta kullanıyoruz. Ama uzun periyotta kullanıyoruz. Kısa süreli kullanımlar yapmıyoruz. Bir de unutmamak lazım ki eğer bu ilacı vücudunuzun başka bölgelerine sürerseniz o bölgelerinizde de kıl çıkabilir. Dolayısıyla hastalarımızı bu ilacı yüzlerine tatbik etmemeleri için özellikle uyarıyoruz ki sakallı gezmesinler.